Evet, selamlar YouTube. Bugün o aşağılık, o sinir bozucu. Ne yapacağız oğlum, ne olmuş? O oyundayız. Fall Guys'tayız. Bu oyun sinir bozuyor. Yıllar önce de oynamıştım. Yıllar önce sinirimi bozuyordu. Hala bakalım sinirimi bozacak mı? Unuttum gitti bu arada yani. Nasıl oynuyor, ne yapılıyor onu da unuttum. Şu an hiç aklımda değil. Hani kötü oynarsam bana sövmeyin rica ediyorum.
Two thousand years later.
Bu map'in olayı ne? İşte yani. Oğlum dur. Oğlum çok hızlı bu, dur. Ananı sikeyim ya. Aa! Dur vurma. Allah kahretsin senin gibi oyna. Ne yapmam gerekiyor? Oğlum hayır. Bura başladığımız yer değil mi bizim? Ya sen. Çık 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 çık. At beni oraya, at at at. Allah kahretsin. Dur dur dur, düşme sakın. Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi kazanacağım.
Aa! Dur. Aa! Lan ben orayı şey sandım ya. Ya hayır ya. Oğlum millet cayır cayır geçti ya. Ben kodumun kapısı seni. Geçir beni oradan, geçir git. Tamam. Abi ben oynarım bu oyunu ya. Uf. Çok. Ya aslında çok eğlenceli oyun ama sinir ediyor böyle çok dümdüz basit mantık ya. Ama zevkli yani, bir yerde bir yerde gergin. Ya bilmiyorum. Ee, babayla zor yarışırlar arkadaşlar dediğim gibi. Hadi bakalım sıradaki oyunu. Bunda bir futbol mu maçta öyle bir şey vardı. Ona çok hoşuma gidiyor. Hala hoşuma gidiyor. Ne bu? Özlemişiz ya. Geç Fall Guys'ın nesini özleyeceğiz ki ama. Oo, zıplaya zıplaya gidiyoruz bize. Sikimi anlamadım bu arada. Ne yapmam gerektiği konusunda ufak bir fikrim yok. Dur abi şunları izleyelim mi?
Aha. Oğlum ne yapacağız ben anlamadım ki. Ne yapmam gerekiyor? Ha böyle böyle basa basa. Oğlum. Ha böyle böyle. Kanki dur. Anladım dur. Reis reis dur reis. Böyle basayım. Amına kodumun taşı seni ya. Çabuk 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 git git benden uzağa git benden uzağa git. Güzel. Ya. <laughs> Ya. Amına kodum taşı git. Git. Ya hayır ya. Ya. Uf. Millet bitirdi ya. Millet bitirdi. Gerçekten millet bitirdi ya. Buradan tarafa gidiyoruz lan. Taşa mı tutunacağız burada? Neler oluyor? Ben Tayvan'dayım. Taşa mı tutunacağız acaba? Yok. Allah kahretsin ya. Yanlışlık mı oldu? Ne oldu? E, kimse geçemedi. Sorun bende değil. Aa yanlış yollar da var. Ya. <laughs> Niye böylesin sen ya? Çık çık. Lan önce oyunu çözemedim. Ondan çok geciktim. Hadi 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 ya atla ya. Oğlum bana niye bunu izletiyorsun? Ne heyecanlanıyorsun? Niye heyecanlanıyorsun ya? L G'ne basarız keşke direkt. Understand kanka. Hadi bakalım. Çok eğlenceli misin değil misin? Çok değişik bir oyunsun, çözemedim seni.
Hadi bakalım. Oo. Su altında mıyız? Aa şey yok. Hadi oğlum. Çok güzel. Tutma beni. Tutma, çekil. Bu nedir hocam? Aa buna bas ve ateşliyor. Şey ateş, mermi ateşliyor. Yok, yok, uğraşma. Beni bırak. Çok iyisin. Aa! Lan geçerim diye düşündüm ya. Hah. Bu nedir? Ya. Oğlum. Açıl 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 at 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 at. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Buradan aşağı mı gidiyoruz? Benim kap... Oğlum ne yapıyoruz lan biz burada? Ne yapacağım lan? Buraya mı gireceğiz? Ne yapacağız? Buraya gireceğiz galiba. Aynen. Son iki kişi. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ben de yani triggerlanarak oynadığım oyuna bak Fall Guys zaman. Çık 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 çık. Lan o kadar da var ya, kazanırız demiştim abi. Şey, map'i bilmiyorum ya, ne yapmam gerektiğini, nereden atmam gerektiğini bilmediğim için böyle ya. Ne değişik bir oyunsun sen ya. Ama bir yandan da böyle hoşuma da gidiyor yani. <laughs> Çok garip bir oyun. Bak bu da güzel bir şeye benziyor. Airtime. Bu bayağı uçmalı kaçmalı bir şeye benziyor. Hadi bakalım. Hazırım hocam. Oğlum sanki C S'de şeye girdik.
Hop. Oğlum bu yapmamam gereken bir şey miymiş? Ne yapacağım? Neler oluyor? Ben Tayvan'daydım. Hah. Bana bakalım gene gele gele buraya mı geldik ya? Oğlum bunun içine girmem gerekiyor mu acaba benim? Lan nereye düştüm? Oğlum bak fikrim yok ne yapmam gerektiğine dair. Dur şöyle yapacak bir şey yok ya, dur. Ya düşme reis ya. Düşme Ahmet'im ya. Amına koyayım. Gel sana tutunacağım, gel. Ya oğlum. Allah Allah. Oğlum bunu niye kaybettik amına? Geç bunu. Bir maç kazanmak istiyorum ya. Bir maç kazanmak istiyorum. Şu YouTube'da, şu canlı yayında, şu videodayken bir maç kazanmak istiyorum ya. Ama hala güzel bir şey var ha oyunun, demek ki kitlesi var. Bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide çok popülerdi. Bak ondan bu yana popülaritesini kaybetmemiş, hemen hemen oyun buluyor eğer botçu oyun, bot oyuncu yoksa ki sanmıyorum. Güzel, hala güzel. Speed Slider. Bu bari kolay bir şey olsun ya. Buradan yattık gittik mi? Nasıl yatıyoruz lan? Ha, C T R L ile. Anan. Aç, yanla şöyle açı al. Of. Lan. Güzel yana oturmuştum orada ya. Hah. Şöyle reis virajı al. Of. Devam baba. Şöyle sağdan git. Açı ayarla. Lan. Baba siz ne ara bitirdiniz lan? O buz aldım. Şunu alayım. Oo, dur dur dur. Allah kahretsin, düştük yine ya. Ne koyayım. Lan en baştan başlatıyor yuh ya. Ya yok böyle bir şey vallahi billahi yok ya.
Çık çık ya, izlemek istemiyorum sizin oyununuzu ya. Kardeşim ya, yüzüme vurmayın, yenildim sürekli ya. Lan ne heyecanlanıyorsun, ne heyecanlanıyorsun, yenildik işte ya. Bir heyecanla böyle böyle bir şeyler yapıyor. Sinir oldum var ya, bugün bir el kazanacağım. Bu on üç dakika olmuş. on üç dakikanın devamında bir el kazanacağım. <laughs> Şimdi bağlayamadım ama bir el kazanacağım. Hırs yaptım bak, yayın bir saatte şu an. Bir el kazanana kadar bu yayın kapanmayacak. Gerekirse iki video çıksın. Çok da büyük konuşmuyor yani, saat çocuk. Saat on iki çeyrek. Çok da geç olursa yatarım ama yani ne yapacağım. Bir oyun içinde yani arkadaşlar. Kusura bakmayın da Fall Guys yani bu ya C S M S değil. Ben sözümde bir dursam değil mi? Lan kendime kuruldum ya, Allah Allah. Hadi bakalım yine rezalet map. Şuraya mı girmeye çalışacağız biz? Ya buradaki yani mevzu ne? Amına koyayım ya. Ama yani lan tutunsana. Allah'ım yarabbim. Tutun lan ha. Ne yapacağız? Ne koyayım? Ha bunu yüzde yüz diyeceğim. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Şeyi yüzde yüz yapacağım. Şu alanın içinde yüzde yüzde vakit geçireceğim. Oğlum niye atlıyorsun abi? Anladım mevzuyu da çok geç anladım ya. Dur. Al işte. İnat ettim inat. Bugün bir, bir el kazanılacak bugün bu yayında. Şimdi map'i geç anladığım için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bak önceki map bize bir önce de geldi. O alanın içinde düşmeden bir yerlere tutunarak durmak gerekiyormuş. Ben onu çözemedim için ilk başta. Böyle ne yapacağımı bilemedim.
Night Fever diyor lan burada. Bıçak bıçak işim var yoksa burada. Ha şu bıçaklardan kaçacağız. İngilizcem de vardır yani. Bıçaklara denk gelmeden ayarı vereceğiz inceden. Çok iyisin. Ya bunları hiç sevmiyorum ya. Şunu. Hadi bakalım. Şu ana kadar çok iyiyiz. İnşallah bozulmaz. Ya orospu çocuğu. Bana birim vurdu lan. Ha şunlar varmış lan. Çok özür diliyorum küfür için. Ha. Çok iyi. Çok iyisin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Değil mi beni? Evet işte bu be. Hadi bakalım. Güzel. Sevdim map'i. Güzel güzel. Bak en baştayım. En başta. Qualified diyorum oğlum size ya. Anlasana. Ne geliyor? Stres oldum gece gece ya. Beni nereden? Ne yapıyoruz lan? Hyper'da. Burada da loşelerden bir şey çıkıyor. Boşluklardan. Bunlara dokunmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ha o şekilde şeyi tamamlayacağız galiba. Parkuru tamamlayacağız. Haydi bakalım. Abi dur. Oğlum ben niye zıplıyorum zaten onun şeyi varmış ki burada. Buralara hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç. Bunu koyayım, nereye attı beni? Lan oha direkt düşüyor, eleniyor mu?
Ya oho, don't follow yapıyormuş ya. Lan gene gitti bizim iddia ya. Haydi bakalım. Sinir oldum ya burada. Bak şöyle mis gibi hani anlaşılır basit mapler varken amına kodumun oyunu nerede karmaşık bir şey var onu atıyor ya. Bak burada tamam top geliyor dönüyor ama en azından yani ne, ne olduğunu biliyorsun. Ne koyayım, ağzımı açtım ya şimdi. Bu daha, bunda daha çok zorlanırım bak, ben kendimi biliyorum. Hay Allah kahretsin seni ha. Bak burası dönmüyor bunun. Adamı niye tutuyorum lan ben? Hop tamam. Böyle geç. Ama yani hadi bakalım. Bunu da yap oğlum, odaklan. Odaklan. Atla. Çok iyi. Evet. Evet. Sevimini al. Ya bitmedi mi bu daha ya? At beni şuraya at ha. Ananı ha. Ananı bacını. Ana bacı yapmak <laughs> istemiyorum da. Ya ne illet bir oyunsun sen ya. Ya vallahi zorlanıyorum yani. Şeyine falan yapmıyorum onu bilerek komik olsun şeydir sempatik durum yapmıyorum. Gerçekten zorlanıyorum ya. Ne ne illet ne pis bir oyunsun sen ya. Elim ayağım titriyor ya. Bak gene kaymalı oyun.
Bunu yapalım ya. Bunu gerçekten yapalım. Bir, bir oyun kazanmak istiyorum direkt böyle. Birinci olmak istiyorum ya. Benim eksiğim ne ya? Ay baba. İyi. Şöyle. Lan ne açı veriyorum ben de ya. Dur nazar değmesin. Dur dur dur. Bu da çok iyi. Şöyle ya kanki. Buradan yukarı çıksak iyiydi. Yukarıda boost var evet. Keşke yukarı çıksaydık. Çok geriden aldık dur. Buna buradan gir. Çok iyi. Oğlum yanındaki yeşille Duolingo'nun şeyine benziyor lan. Beni sal, beni sal. İşte bu. Güzel. Evet, güzel bir oynat. Güzel bir oyun olsun. Zevkli bir oyun olsun. Alalım onu da. Alalım evimize gidip yatalım artık. Ne olur ha? Bubble'lardan mı kaçacağız abi? Bir şey anlayamadım ki ya. İngilizceyi de unuttum okuma okumaya. Terledim şu an, sıcakladım ya. Öyle bir böyle ayarlarla oynadık ki oyun, sıcakladım yani, terledim. Ha, bubble topluyoruz. Aa! Oğlum buralardan harici başka bir yerde yok. Aa! Çok iyi. Düşme buradan, düşme. Kanka olmadı bu.
At bunu şöyle havaya. Hay Allah kahretsin. Of. Bunu da kazanamayacağız. İmkanı yok, imkanı kazanamayız. Ne dedim? Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Yine bir el kazanamadık. Eğer bu seriyi beğendiyseniz YouTube olarak, çıldırmalarım falan hoşuna gittiyse, çıldırmalarım falan hoşunuza gittiyse pardon, devam ettiririz. Ben tilt oldum bu oyuna ama yani keyif de aldım, yalan söylemeyeyim. Bakalım. Hoşça kalın, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.